Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. En son dersimizde gizli davette kalmıştık. Gizli davette ilk iman eden Hatice validemizdi. Hatice bin Huveylid. Ondan sonra çocuklardan Ali bin Ebi Talib amcasının oğlu. Ondan sonra Zeyd bin Harise iman etmişti. Şimdi ve ecabet eydan Ümmü Eymen. Aynı şekilde Efendimizin davetine icabet edenlerden biri de Ümmü Eymen'di. Hadinetuhu, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın dadısı. Elleti zevveceha limevlahu Zeyd. Efendimizin azatlısı olan Zeyd ile evlendirmişti Ümmü Eymen'i. Yine ve evvelu men ecabehu min gayri ehli beytihi. Ehli beytinin yani ailesinin dışında ilk davete icabet edenlerden Ebu Bekir bin Ebi Kuhafe İbni Amir bin Amr bin Ka'b bin Sa'd bin Teym bin Murre Et-Teymi El-Kureyşi yani. Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir radıyallahu anh ailesinin dışında Efendimizin davetine ilk icabet edenlerdendi. Kâne sıddıkan li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kablen nübüvve. Peygamberlikten önce de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşıydı. Onu tasdik ederdi. Onunla beraberdi. يَعْلَمُ مَا اِتَّصَفَ بِهِ مِنْ مَكَارِمَ الْاَخْلَاقِ. Efendimiz'deki o güzel ahlakı biliyordu. Efendimiz'de olan, Efendimiz'in vasıflandığı güzel ahlakı biliyordu. وَلَمْ يَعْهَدْ عَلَيْهِ كِذْبًا مُنْذُ اِصْطَبِحَا. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber arkadaş olduğundan beri hiç yalan görmedi, hiç bilmedi. فَاَوَّلَ مَا أَخْبَرَهُ بِرِسَالَةِ اللّٰهِ اَسْرَعَ بِالتَّصْدِيقِ. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın risaleti kendisine ulaştığı gibi hemen tasdik etti. Ve kâle bi ebi ve ente ve ummi. Ey Allah'ın Resulü, anam da sensin, babam da sensin. Ehlü sıdkı ente, doğruluk ehli sensin. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Ve enneke Resulullah. Sen de onun Resulüsün.
Kâne radıyallahu anhu sadran muazzamen fi Kureyş'in ala si'atin minel mali ve keremil ahlaki. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Kureyş'te büyük bir itibarı vardı. Malının geniş olmasına binaen ve ahlakının güzel olmasına binaen. Ve kâne min a'affin nâsi, insanların en iffetlisiydi. Sahiyen yebzülül mâle, malını cömertçe dağıtırdı. Çok cömertti, malını bezlederdi. Muhabbiben fi kavmihi, muhabbeben fi kavmihi, kavminde çok sevilirdi. Husnel mecaleseti, arkadaşlığı güzeldi. Ve lidâlike kullihi kâne min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bunların hepsi Efendimiz aleyhissalatu vesselam için bir menziletil veziri, vezir menzilesindeydi. Yani bütün şimdi vezir nedir? Padişahtan sonra devlet yönetimini en iyi bilen kimsedir, değil mi? Padişahtan sonra devlet adına söz söyleyen kimsedir. İşte Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh da bu ahlaklar kendisinde olması vesilesiyle Peygamberimize vezir menzilindeydi. Yani Efendimiz'den sonra bütün işleri o yürütecekti. Yani peygamberlik namına değil, davaya, İslam'a yardımcı olma namına. Fekâne yesteşiruhu fi umurihi kulliha. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün işlerinde Hazreti Ebubekir'i işaret ediyordu. Onunla istişare yapıyordu. Ve kâle fi hakkihi, Hazreti Ebubekir hakkında şöyle demişti. Ma da'avtu ahaden ilel İslami illa kânet lehu kebvetun gayra Ebi Bekir'in. Yani ben diyor kimi İslam'a davet ettiysem bir durdu, düşündü, ondan sonra kabul etti, tasdik ettiyse de. Ama diyor Ebu Bekir müstesna, Ebu Bekir böyle değil. Ben ona İslam'ı davet ettiğim gibi hiç tereddüt etmeden, hiç düşünmeden anında iman etti. وَكَانَتْ دَعْوَةُ اِلَى الْاِسْلَامِ İslam'a davet sirran gizliydi, haydran işte korkuyorduk yani korkuydu. Min mefaceetil arabi, işte Arap'ın kötülüklerinden dolayı İslam'a davet gizliydi, ondan korkuluyordu. Bir emrin şedidin, yani şiddetli, sıkıntılıydı yani o zamanlar. Hakeza aynı şekilde feyas'abu istislamuhum, yani onları Müslüman yapmak da zordu. Fekâne aleyhissalatu vesselam la yed'u illa men yethiku bihi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam o zamanlar sadece güvendiği kimseleri İslam'a davet ediyordu. Açıktan bir davet yok.
Ve da'a Ebu Bekir ilel İslami men yethiku bihi min ricali Kureyşin fe ecabehu cem'un. Böyle olunca Hazreti Ebu Bekir de kendi güvendiği kimseleri İslam'a davet etti ve ona birçokları iman etti. Minhum Osman ibn Affan, Osman bin Affan onlardandır. Yani Hazreti Ebubekir'in davetiyle imana girendendir. İbni Ebil As bin Ümeyye bin Abdüşems bin Abdümenaf el-Emevi el-Kureyşi. Saymıyorum tek tek, orası anlaşılır artık. Ve lemma alime ammuhu el-Hakem bi İslamihi evthakahu kitafen. Ne zaman ki onun amcası Osman bin Affan'ın amcası Hakem, Osman bin Affan'ın Müslüman olduğunu duydu, öğrendi, onu ellerinden bağladı. Ve kâle dedi ki tergib an dini abaike ila dinin müstehdisin. Yani bu yeni dinden babalarının dinine dön. Ragibe, rağbet etmek anla kullanıldığı zaman işte dönmek, yüz çevirmek. Bu yeni dinden çıkan bidat dinden yüz çevir, babalarının dinine dön. Vallahi dedi ki la uhalliluke hatta ted'a ma ente aleyh. Olduğun halde kaldığın müddetçe o batıl dinde, yani şimdi amcası Hakem İslam dinini batıl olarak görüyor. Batılda kaldığın müddetçe sana hakkımı helal etmiyorum vallahi diyor. Fekale Osman, Osman radıyallahu anh diyor ki vallahi la eda'hu ve la ufarikuhu. Ne o dini bırakırım ne ondan ayrılırım, onu terk etmem. Felemma ra'el hakem, hakem ne zaman ki artık baktı ki bu salabetehu, bunun ciddiyetini, metanetini gördü, fil hakkı, hakta terekehu, bıraktı onu kendi haline. Ve kâne kehlen, genç delikanlıydı Osman bin Affan radıyallahu anh. Yunahizu selâsîne min umrihi, artık ömrü 30 yaşına yaklaşıyordu. Orta yaşlıydı. Yine ve minhum Ez-Zübeyir bin Avvam, Hazreti Ebubekir'in davetiyle iman edenlerden de Zübeyir bin Avvam, İbn Huveylid bin Esed bin Abdülüzza bin Kusay el-Kureşi ve ümmühü, onun annesi Safiyetü bintu Abdülmuttalib, Abdülmuttalib'in kızı Safiye'ydi. Ve kâne Ammu Zübeyir yersulü Ammu Zübeyir, Zübeyir bin Avvam'ın amcası yersulü duhane aleyhi, onu bağlamıştı. Yani ve huve mukayyedun, elleri bağlanmıştı ve bulunduğu odaya işte ateş yakıp ateşin dumanını sokuyordu. Liyerci'a ila dini abaihi, babalarının dinine dönsün diye, o batıl dine dönsün diye.
Fekavvâhullahu bis-sebat. Allah Teala Zübeyir bin Avvam'a kuvvet verdi, sebat verdi, onunla kuvvetlendirdi. Ve kâne şâbben, gençti. La yetecavezu sinnel ihtilam. Ya buluğ çağını geçmemişti yaşı ya. Böyle olmasına rağmen dininden dönmedi. Bugün hani önceden derlerdi ki iki tokat atsak namazı terk edecek. Biz bugün namaz kılmıyoruz. Sahabeler, bu dini bize ulaştıranlar ne kadar meşakkat çekti ama dinden dönmedi. 15 yaşında en çok bir delikanlı olacaksın. Herkes küfür üzerineyken, küfür halindeyken, bütün çevren o haldeyken sen İslam'ı anlatacaksın. Seni oda iman edeceksin. Seni odaya kapatacaklar ve duman verecekler. Sen de dininden, hak dinden dönmeyeceksin. Bu nasıl bir iman ya? Ve minhum Abdurrahman bin Avf. Yine onlardandı. Hazreti Ebubekir'in davetiyle iman edenlerden de Abdurrahman bin Avf. İbni Abdi Avf bin Abdülharith bin Zühre bin Kilab el-Kureşi el-Haşimi. Ve kâne ismuhu fil cahiliye Abdü Amr. Abdurrahman bin Avf'ın ismi cahiliye devrinde Amr'ın, Abdi Amr yani Amr'ın kulu. Fesemmahu aleyhissalatu vesselam. Efendimiz aleyhissalatu vesselam onu yaptı, ne yaptı? Abdurrahman, Rahman'ın kulu. İşte ismi İslam'a uygun olmayanların ismini İslam'a uygun yapmak Efendimizin sünnetlerindendir. Yine onlardan da ve minhum, yine onlardan da Sa'id ibn Ebi Vakkas, Sa'id bin Ebi Vakkas, Malik İbni Uheybe bin Abdi Menaf bin Zühre bin Kilab Ez-Zühri el-Kureşi. Ve lemma alimet ummuhu Hamze binti Haminetu binti Sufyan bin Ümeyye bi İslamihi. Süfyan bin Ümeyye'nin kızı annesi Hamine onun ne zamanki Müslüman olduğunu bildi. Kâlet lehu, ona dedi ki ya Sa'd, ey Sa'd, yani Sa'd bin Ebi Vakkas'a diyor, ey Sa'd, belagani enneke kad saba'te, bana haber geldi ki sen dininden dönmüşsün. Yani dininden bizim batıl dinden İslam'a döndün yani. Dininden dönmüşsün. Fevallahi, Allah'a yemin olsun ki la yuzalliluni sakfun minel harri vel beredi. Ben güneşten, soğukluktan hiçbir şekilde gölgelenmeyeceğim. Hiçbir tavanın altına geçmeyeceğim. Allah'a yemin olsun ki. Ve inne ta'ame ve şerabe aleyye haramun. Yemek içmek bana haramdır. Hatta tekfura bi Muhammedin. Ta ki Muhammed'i inkar edene kadar, ona küfür edene kadar.
Ve bakiyet kezalike selâsete eyyâm. 3 gün böyle devam etti. Yemedi, içmedi, gölgelenmedi, aç kaldı. Fecâe Sa'dun ila Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Sa'id bin Ebi Vakkas geldi Efendimiz aleyhissalatu vesselamın yanına. Ve şeka ileyhi emra ümmihi. Annesinin durumunu Efendimiz'e şikayet etti, anlattı. Böyle olunca fenezele fî zâlike ta'lîmen kavlallahi teâlâ fî sûretil Ankebut. Allah Teala müminlere bu gibi durumda ne yapacağını öğretmek için Allah Teala'nın şu kavli nazil oldu. Ankebut suresi 8. ayet. Ve vassaynel insane bivalideyhi husna. Biz insanlara anne babasına iyilik yapmasını tavsiye ediyoruz, emrediyoruz. Ve in cahedake litüşrike bi ma leyse leke bihi ilmun. İlmi olmadığı halde sana şirk koşman hususunda mücadele ederlerse فَلَا تُطِعْهُمَا, onlara itaat etme. İleyye merci'ukum, siz bana döneceksiniz. فَاُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, yaptıklarınızı ben size haber vereceğim dünyadayken. Yani karşılığını vereceğim. İşte Allah Teala vassahu celle zikruhu bivalideyhi ve emrihi bil ihsani ileyhima mümineyni kâna ev kafireyni. Vassahu celle zikruhu. Celle zikruhu. İşte zikri yüce olan ona tavsiye etti. Neyi? Daha işte ve emrihi bil ihsani ileyhima ve emerahu bil ihsani ileyhima. Onlara iyilik yapmayı, anne babaya iyilik yapmayı emretti. Mümineyni kâna ve kafireyni. İster anne baba mümin olsun, ister kafir olsun. Ama izâ da'avahu lil işraki. Anne baba kişiyi şirke davet ettiği zaman fel ma'siyyetu mutehattimetun. Bu durumda onlara isyan etmek lazımdır, kaçınılmazdır. لِأَنَّ كُلَّ hakkın, çünkü hak olan her şey ve in azume, her ne kadar büyük olursa olsun sâkitun huna, burada düşmüştür. Allah'a şirk koşma hususunda hangi emir ne olursa olsun kesinlikle itaat edilmez. Çünkü فَلَا طَاعَةَ لِمَخْلُوقٍ ف۪ي مَعْصِيَةِ الْخَالِقِ. Allah'a isyan olan yerde kula itaat olmaz. ثُمَّ قَالَ, dedi ki Allah Teala اِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ, bana döneceksiniz. Men amene minkum ve men eşreke, iman eden de şirk koşan da bana dönecek. فَاُجَازِيكُمْ hakka cezaikum. Yaptıklarınızın karşılığıyla sizi cezalandıracağım ben. Cezalandırmak, hakkın neyse onu vermek demek. Mükafatsa mükafat, Azapsa azap. Ve fî hitâmi hâzihil âyeh faidetan. Bu ayetin sonunda iki tane fayda vardır. Et-tenbihu alâ ennel cezâ ilallah. Bir, cezayı verecek olan Allah'tır. Dolayısıyla felâ tehaddithin nefseke bi cefvetihima. Yani sen ana baba li işrakima, annem baban şirk koştu diye onlarla mücadele etmek hususunda kendini harap etme, kendini zorlama. Onun cezasını Allah verecek. Vel hazzu ale sebati fid-din. Dinde sebata teşvik var. لِأَلَّا يَنَالَ شَرَّ cezâin fil uhra. Ahirette cezaya, şerre bulaşmamak için dinde sebata teşvik var. Anne baba şirk koştu diye kendini harap etme. Onun cezası Allah'a aittir. Sen bir şey yapma. İşte Said bin Ebi Vakkas, Allah ondan razı olsun. Yine وَمِنْهُمْ Talha bin Ubeydullah, Talha bin Ubeydullah da Hazreti Ebubekir'in davetiyle iman edenlerdendir. İbni Uthman bin Amr ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Teym ibn Murra bin Et-Teymiyyi el-Kuraşiyyi. وَقَدْ كَانَ عَرَفَ مِنَ الْبُرْهَانِ, Burhan'dan bildi, yani delili bildi ki delil bildi zikrar Resulü, Efendimizin zikrini anlatılmasını ve sıfatehu, Efendimizin sıfatlarını. فَلَمَّا دَعَاهُ Ebu Bekir, Ebu Bekir radıyallahu anh ne zaman ki onu davet etti ve semi'a min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ma nefa'ahu Allahu bihi, ve Efendimiz'den Allah'ın kendisine fayda verdiği şeyleri işitti. وَرَأَ الدِّينَ metinen, metin olan dini, doğru olan dini gördü. بَعِيدًا عَمَّا عَلَيْهِ الْعَرَبْ مِنَ الْمَثَالِبِ, Arapların ayıplarından, kusurlarından, batıl fikirlerinden ne zaman ki bu metin olan dinin uzak olduğunu gördü. Bâdera ilel İslam, İslam'a hemen girdi, hemen İslam'a atıldı. İşte bundan sonra İslam'a, yani İslam'ın ilk Müslümanlarından bahsediyor. Oraya da başlayalım. Buraya kadar anlattıklarımız Hazreti Ebubekir'den sonra Hazreti Ebubekir'in davetiyle iman edenlerdi. Şimdi buradan bir iki sahabi daha okuyalım, dersi bitirelim. Ve mimmen sebeku ilel İslam. Yine İslam'ın ilk Müslümanlarındandır.
Suheyb-i Rumi ve kâne minel mevali, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın azatlı kölelerindendi. Ve Ammar ibn Yasir. Ha, bu geride Talha bin Übeydullah burada bir dipnot almış. Talha bin Übeydullah Nevfel bin Huveylid Talha bin Übeydullah'la Hazreti Ebubekir radıyallahu anh diyor bir kere bağlamıştı diyor. Ondan sonra kurtuldular tabi oradan. Bundan dolayı diyor Talha bin Übeydullah'la Hazreti Ebubekir'e karinan, iki arkadaş denildi. Bu da ek olarak söyleyelim. Suheyb-i Rumi de ilk Müslüman olanlardandı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın azatlı kölelerindendi. Ve Ammar ibn Yasir el-Ansi, Ammar bin Yasir de onlardandı. Ve kad kâle radıyallahu anh, Ammar bin Yasir dedi ki Ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Efendimiz'i gördüm. Ve mâ ma'hu illa hamsetu a'budin ve imra'etâni ve Ebu Bekir. Ben Resulullah'ı gördüğüm zaman yanında 5 tane köle, 2 tane kadın ve Ebu Bekir vardı. Ve kezalike aynı şekilde esleme ebuhu Yasir ve ummuhu Sümeyye. İşte Ammar bin Yasir'in, Ammar'ın babası Yasir, annesi Sümeyye de iman etmişti. Ama onları şehit etmişlerdi. Develerle ellerini, ayaklarını, her bir eline bir deve, her bir ayağına bir deve bağlayıp iplerle zıt istikamete çektirip Efendimiz'e küfretmesi söylendi Sümeyye'ye. O öyle etmedi. O Ebu Cehil mızrakla hayalarına vurdu. Yani avret mahalline vurdu ve şehit etti onu. Babası da o şekilde şehit edildi. Sonra Yasir'e geldi sıra. Dediler ki sen de küfret. İstedikleri kelimeleri söyledi. Sonra böyle hüzünlü bir şekilde Efendimizin yanına koştu. Ey Allah Resulü böyle böyle. Efendimiz ona sen tepeden tırnağa kadar imanla dolusun. Sen tepeden tırnağa kadar imanla dolusun. Bir daha böyle bir şey başına gelirse aynı şeyleri söyle. O yüzden Müslümanlar zayıfken bazı durumlar gereği Müslümanların maslahatı için bu gibi yani İslam'a zıt gözüken şeyleri bile söylemesinden ruhsat varken bugün yani bir hocanın yine Müslümanların maslahatı için söylediği bazı sözlerden dolayı hedef alınması İslam'a hiç uymamaktadır, hiç muvafık olmamaktadır.
Yine bir sahabe daha okuyalım, burada bitirelim dersi. وَمِنَ السَّابِقِينَ الْاَوَّلِينَ yine ilk Müslüman olanlardan da Abdullah İbni Mes'ud'in radıyallahu anh. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh. Kâne yar'a el-ganeme li ba'd müşrikîne Kureyş'in. Bazı Kureyşli müşriklerin koyunlarını otlatıyordu. فَلَمَّا رَأَى الْآيَاتِ الْبَاهِرَةِ Ne zaman ki bu açık ayetleri gördü, وَمَا يَدْعُوا اِلَيْهِ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın çağırmasını, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın çağırdığı neyi gördü? Min mekârimel ahlak, ahlak, güzel ahlak. Terake ibadetel evthân, putlara tapmayı terk etti. Ve lezime Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a yapıştı. Ve kâne radıyallahu anhu ketîred duhûli alel rasûli lâ yuhceb. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh çoğu kere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına Efendimiz örtüsüz olduğu halde girerdi. Ve yemşi emâmehu, Efendimizin önünde yürürdü. Ve yesturu izâ igtesele, Efendimiz gusül alacağı zaman perdesini tutardı. Ve yuqizuhu izâ nâme, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı uyurken uyandırırdı. Ve yulbisuhu na'aleyhi izâ kâme, ayağa kalkacağı zaman ayakkabılarını giydirirdi. فَاِذَا جَلَسَ اَدْخَلَهُمَا ف۪ي ذِرَاعَيْهِ Oturacağı zaman kollarından tutardı, kollarına girerdi. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la böyle arkadaşlık yapmış sahabiler. Allah onlardan razı olsun. Onların sayesinde bu dini mübini İslam bizlere ulaştı. Rabbim bizleri de onların yolundan ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.